Kütüphane organizasyonu yapacak ekipler için ayrımcılık temalı, daha ayrımcılık üzerine yoğunlaştırılmış yani demokrasi ve haklarımız eğitimleri diyoruz ama aslında ayrımcılık temalı bir takım eğitimler yapılabiliyor. Bunlar ne işe yarıyor? Yani hiçbirimiz gerçekten böyle hayata bu amaçla gelmiş, gerçekten bununla ilgili donanım sahibi insanlar değiliz. Bu yapılan tematik ayrımcılık temalı eğitimler, tematik eğitimler bizim biraz daha bu konuya yaklaşmamızı, bizim yani tabii ki bir bilinç seviyemiz, bir farkındalığımız vardır ama bunun farklı açılardan nasıl değerlendirilebileceğini, biraz insan hakları alanında, zemininde bu konunun doğru kelime değil ama başkasını bulamadım, biraz literatürde nasıl kullanıldığını, belki bizim öngördüğümüzden daha fazla bir takım sebepleri olduğunu insanların hayatında görebilmemizi, bu konuyla ilgili biraz daha farkındalık sahibi olmamızı ve bizim bu alana birazcık daha yaklaşmamızı sağlıyorlar.